Kumsal dayın sana ne aldı? Aa, çok güzel bir bebek almış. Uhu var. Biberonu var. Bir de lazımlığı var. Bak senin evdeki inci bebeğinin lazımlığı gibi gördün mü? Lazımlığı var. E e e yapıyormuş. Bakalım bebek. Et bebekmiş. Bakalım başka neler yapıyormuş bir bakalım. Bir bakalım. Burada yazıyor mu? Bak diyor ki suyumu içerim. Altımı ıslatırım. Açıp bakalım mı? Açalım. Dur minnoşum buradan. Evet, şimdi bebeğimizin denemesini yapalım bakalım. Önce bakalım neler diyormuş.
Çatlak patlak oynayalım mı?
Aa, ne diyor? Çatlak patlak oynayalım mı diyor. Oynayalım de. Sen de bas karnına bakalım ne diyecek. Burası anneciğim. Burası. Bas bir tane. Bak şimdi. Dur böyle koyalım. Buraya basar mısın? Bak buraya.
İşte buradasın.
Gördün mü? Bir daha bas buraya. Başka?
Seni görebiliyorum.
Aa, başka?
Anneciğim nereye gittin?
Bir tane daha bas. Buraya.
Orada takılıyor.
Gıdı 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 yapıyormuş.
Ben acıktım.
Bak bebeğin diyor ki ben acıktım. Ona biberonla mama verelim mi anneciğim? Vermek ister misin? Al bakalım mama ver birazcık mama yesin. Göbüş acıkmış. Mama mı yiyor kızım? Hı? Aferin sana bebek. Ham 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 yap bakalım. Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bunun içine su koyalım. Tamam mı? Bebişimiz mama yesin. Sonra tuvaletini yapsın. Olur mu? Bak tuvaleti burada. Bir de bebişimizin hav havı var. Çok güzel yumuşacık o da. Pamuk gibi. Güzel mi?
Güzel güzel bak. Bak ağzı var, gözü var, kulakları var bak. Çok güzel. Sevindin mi bir tanem? Çok sevindi. Ah kuzucuğum. Bebeğinin bezi de var bak. Bak burada. Gördün mü? Çok tatlı. <laughs> Çok orijinal yapılmış. Muhteşem.
Gıdıklanıyorum.
Aa!
B.
Evet. Neyi varmış?
B.
Bez. Deneyelim mi? Bakalım nasıl yapacakmış tuvaletini. Hı, hadi ver bakalım bebeğine. Kaldır biberonu. Aferin sana. Ver anneciğim. Evet bak mamalar yüzüne gelmiş. Birazcık daha ver, doysun karnı, acıkmış ya. Mutlu olmuş bak, C E diyor sana.
Seni görebiliyorum. Anneciğim nereye gittin?
Evet, bebeğimiz henüz altını kirletmedi. Acaba nasıl olacak? Bir verir misin anneciğim? Bakalım birazcık da anne mama versin bebeğe.
Mama. Mama.
Böyle çok yavaş yiyormuş. Şöyle minnoş bir ağzı, maviş maviş gözleri ve iki kulağı var. Ha, çok tatlı. Al. Neden üstünü çıkartıyorsun? Tamam, böyle dursun bebeğimiz. Bebek de hav havla oynasın mı? Hadi oynat o zaman. Hav havana C yapsın. <laughs>